Hello arkadaşlar. Bakın nasıl bir ortamdayım. Ceylin ellerine sağlık diyorum. Çünkü Ceylin burayı düzenledi. Her zaman Ceylin mimari zevkine güvenmişimdir. Bence iç mimar olmalısın Ceylin.
<laughs> Ne?
Evet, ne videosu çekiyorum? Yine bir yılbaşı alışverişi videosu ama bu sefer içinde ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Biliyorsunuz daha önceki videolarımı izlediyseniz bunları, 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 bunları hepsini görmüştüm. Çünkü hepsi benim aldığım hediyelerdi ama bu sefer bana bir hediye geldi. Evet arkadaşlar, bu 3 poşet dolusu ne olduğunu bilmediğim şey annemden bana yılbaşı hediyesiymiş. Şimdi heyecanlaşmaya başlıyorum. Hadi başlayalım. Çok heyecanlıyım. Acaba ne aldı? Oturuşum da çok rahat olduğu için bozamıyorum arkadaşlar. Özür diliyorum hepinizden. Hadi başlayalım. Şimdi buradan, şimdi duyamıyorsunuz tabii. Şunu duyun.
Ay o ne?
Cam galiba.
Ne?
Galiba burada cam bir şey var. Bu arada bunların hepsini Elsa Vecchi Home'dan almış. Ben internette görmüştüm. Elsa Vecchi Home bu sene yılbaşı için çok efsane şeyler çıkarmış. Galiba onlardan biri şu an elimde. Bir değil iki taneymiş. Harmony benden önce bakmak istiyor.
<gasps> Ne?
Ne? Anne ne yaptın?
İnanmıyorum. Çok tatlı.
Bunda aynısı mı?
<gasps> Aşırı güzel.
Bir dakika. Bu cam dolu bir poşet.
Aha.
O yüzden hemen devam ediyorum.
Ne? Ne?
Ya!
Ya inanmıyorum.
Anne ne yaptın?
<laughs> Çok güzel.
İnanamıyorum. Arkadaşlar açık konuşacağım sizinle. Biliyorsunuz her şeyi söylerim ben size. Annem bunları eve getirdiğinde saat 9'a yaklaşıyordu ve demiştim ki of hiç çekemem, yarın çekerim, uğraşamam. Annem dedi ki içinde çok sevineceğiniz şeyler var. Bence hiç bekletme dedi. İyi ki de bekletmemişim.
Evet ya, çok tatlı.
Yarına kadar bunlara bakmasaymışım yarın çok pişman olurmuşum. Ve hemen bir tane daha cam. Bakalım bu nedir?
Geyik.
Tahminler.
Geyik.
Çam ağacı diyorum.
Çamur.
Yine.
Geyik.
Tabii ki de geyik.
Yay!
Ben.
İki geyik, iki çam ağacı aldım.
Çam ağacı benimdir.
Geyik benimdir.
Geyik benimdir.
Anneme de çam ağacı kaldı.
Bir cam daha. Daha bir sürü cam, yani cam derken porselen şey var.
Ne? Ay çok heyecanlı.
Ben de. Nasıl bir şey sizce arkadaşlar?
Bence çaydanlık yani kupa gibi bir şey.
Poyraz diyor ki kupa. Ben diyorum ki kase.
Ben diyorum ki kuru yemişlik.
Ben de kuru yemiş gibi diyorum.
Aynen.
Ve
<gasps> İnanmıyorum.
Ceylin bir kase hem de ağaçlı.
İçi boş.
İçi düz. Dışı bakar mısın bunlarla?
Mükemmel.
İnanamıyorum. Yoğurt olarak kullanabiliriz. Tamam anneciğim, hemen söylüyorum. <laughs> Söyleyeceklerimi söyleyeyim. <clears throat> Bir dakika dur. Güzel duymuş muyum bakalım. Yoğurt bile koyabiliriz arkadaşlar. İçine magnolia bile yapabilirim. Çok güzel kaseler. Oldu mu anne? Olmuş arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Ya inanamıyorum ya.
Ya İnanmıyorum.
Bir poşet dolusu.
Yine aynısı.
Ağaçlı galiba. Evet. Bunu görünce aklıma direkt şu geliyor Ceylin.
Efsane.
Şu olay geliyor
Dur.
Evet.
bunu görünce aklıma. 2. Galiba 4 tane kase var. Bakalım yanılacak mıyım? Ve 4 de aynı galiba.
Aynı. Hepsi aynıymış, mükemmel. Harmony de tabaklara aşık oldu.
Ve dırırım dırım.
Dırım.
Ya çok güzel. 4 kişi olduğumuz için arkadaşlar. Dırırım. Devam ediyorum.
Aa, Harmony kıskandı galiba. Beşincisi nerede diyor.
Harmony de burada galiba.
Ne?
Çünkü burada dev bir şey var.
Aa, bence bu.
Bunun içine yılbaşı yaklaştığı zaman yaptığım tarçınlı kurabiyeleri koymak istiyorum arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim, yılbaşı için birazcık böyle şekilli şeyler yapabiliriz sanki ha? Ne? Ne?
Evet, şekilli gingerbread kurabiye de yapacağız
Bizde olan bir şey mi?
Ne?
arkadaşlar bu sene. Evet, hem de şekersiz, pekmezli, çok güzel gingerbread tarçınlı kurabiye yapacağız. Ve işte onu da buna koyacağım arkadaşlar.
Ne? Ya efsane değil mi?
Bu takıma bayıldım. Nasıl olsa bunlar yıkanacak, o yüzden şöyle bir dizebilirim şuraya. Ya şu güzelliklere bakın ya. Arkadaşlar annemin zevkine her zaman güvenirim. Bundan sonra anlamış olduk ki bir kez daha annemin zevkine güvenebiliriz. Hemen devam ediyorum. Daha bitmiyor arkadaşlar. O kadar çok şey almış ki.
Daha iki poşet daha var.
Bu arada hemen araya küçük bir eski videodan kalan bir kısım sokuyorum. Hatırlıyorsanız bundan bir önceki yılbaşı alışverişi videomda annemin saatinin videoda yanımda olmadığını söylemiştim. Annem almıştı ve bileğini olmadığı için küçülttürmeye, yani kısalttırmaya gitmişti. Şimdi bakalım. Michael Kors markası ve bu bir akıllı saat. Yani bizim Apple Watch'larımız gibi telefonla eşleştirilebiliyor. Kalp atışı vesaire onları ölçüyor. Ve dijital bir saat. Derem derem. Nasıl arkadaşlar? Tabii ki de tam annemlik değil mi? Sanki bunu almışlar, annem için üretmişler. Ve evet, kısalttırmış. Bu yüzden tam bakın burada oluyor. Ve devam ediyorum. Bu da bir önceki videodan kalandı. Bunu da paketleyeceğim bu şekilde ve buraya koyacağım. Hemen devam edelim. Arkadaşlar neler görüyor bu gözler ya?
Ne oldu? Ne oldu?
Ya annem benim mutfak aşığı olduğumu bile bile bana mutfakla ilgili hediyeler almış ve <laughs>
Ne? Ya hadi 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 göster.
mutfak örtüleri.
Bu ne?
Hem de yılbaşı temalı.
Ne?
İnanabiliyor musun buna? Bakar mısın? İşte bundan yapacağım ben.
Evet, gingerbread.
Gingerbread kurabiye. Anneciğim gel buraya. Gel gel, bana oradan talimat verme gel. <laughs> Elleri bulaşıklı annem benim. Anne bunlar ne? Anne bu güzellikler ne?
Sofra kuracaksın, bekliyoruz.
Anne bu güzel. Ceylin bu ne? Bu bir runner.
Hem de çift taraflı. Arkasını bile kullanabiliriz.
Anne ya ne yaptın ya? Annem benim ya.
Anne çok güzeller.
Hiç aklıma gelmez annem bana mutfakla ilgili yılbaşı hediyesi alacağı ama hepsi mükemmel.
Şimdi bunlar senin hediyen değil. Hepimizin hediyesi.
Bakın bakın bıraktı bulaşığı bana geldi oturdu yanıma. Burada bir şey daha görüyorum.
Bu ne?
Yastık kılıfı.
Poyraz'ın çözmesi peki. Bunun yastık kılıfı olduğunu ben ne sandım biliyor musun? Böyle hani içi torba falan sandım.
Sen onu bence kafana falan giy.
<laughs>
Evet. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Evet.
Çok komik oldu ya.
Devam ediyoruz ve üçüncü poşetimize geçiyoruz. Annem yani.
Güya hediye paketi yapacakmış. Yapamamış orada.
Aa, evet olsun anneciğim. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Mum.
Ne?
Hem de kardan adamlı. <laughs> Anneciğim çok teşekkür ederim. Benim böyle Poyraz bir yastık getiri denememiz için hemen deneyelim.
Harmony. Terliklerden ne yapıyorsun?
<laughs> Şok oldu. Senin burada olduğunu fark etmemiş miydi acaba?
Şu geyikler var ya, beni huzurlandırıyor falan.
Tamam anneciğim hemen söyleyeyim.
<laughs> Annem benim arkadan yardımcım. Ne diyecektim ben? Şu geyikler var ya arkadaşlar, beni çok huzurlandırıyor. Doğru değil mi anneciğim? <laughs> Evet arkadaşlar, çok güzel ya.
Beni huzurlandırıyor.
Al böyle. Aa, o kadar güzel ki.
Bence artık o mavi yastığın oradan kalkma zamanı geldi.
O kadar. Evet. Ve
Mükemmel.
durun, durun. Şimdi buradakileri ben tahmin edememiştim ne olduklarını ama Ceylin'le Poyraz'ın tahmin etmesini istiyorum.
Aha.
Şimdi eğer böyle şeyler aldıysa annem, mutfak örtüsüne kadar aldıysa, runner'ına kadar aldıysa, bir de böyle ortaya koymalık mumlar aldıysa masada ne eksik?
Bardak.
Bardak.
Nasıl tahmin ettiniz?
Yani nasıl etmeyelim?
Ben edememiştim.
Ne? Ya bu ne?
Çok güzel. Hemen gösteriyorum.
İnanmıyorum. Ya.
Anne bunlar magnolia kalıpları olarak bile kullanılabilir.
Zaten.
Bir şey diyeceğim. Bu nasıl tatlı bir şey?
Bir. Desen farklı.
<gasps>
İki. Desen farklı. Üç.
3. İnanılmaz. Ve tabii ki de bundan bir tane daha var.
Biz kaldık burada, kıpırdayamıyoruz da.
Tamam, kıpırdamayın. Yenileri geliyor.
Çünkü tek tek tatamıyordu. 4 kişiyiz ya.
Evet. Fazla almak zorundayız.
Mecbur atsana. Zaten kırılıyor diye fazla da alıverdim işte.
Anneciğim hayran kaldık. Bu alışveriş açıyorum.
Efsane bir alışverişti.
Ve açarken de sana o soruyu soruyorum anneciğim.
Ya bir şey söylemek istiyorum. Çikolata gibi al ye.
Evet. Ben bunları yakmaya nasıl kıyarım ya? Kıyamam ben bunları yakmaya arkadaşlar. Evet neyse, bununla ilgili konuşurken sana o soruyu soruyoruz.
Annem toplam 14 tane şey almış.
Bu alışverişi kaç TL yaptın?
330.
Bu kadar hızlı bir cevap, biraz düşünür müsün lütfen ya?
Niye düşünüyorum ya? Daha 2 saat olmadı yapalı.
<laughs> Daha bitirmedim. Daha cümlemi bitirmedim. 330.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Çok uygun.
Çok uygun değil mi?
Arkadaşlar resmen bir takım.
Her şey.
Bir yemek takımı. Masa örtüsüne kadar, mutfak havlusuna kadar. Ortasına mumlarına kadar. O zaman 330 TL'lik bu...
Uzatma Buse.
Tamam anneciğim, çok özür dilerim. <laughs>
Sofra... Beni göster. Sofraya kur Buse.
Tamam anneciğim, çok özür dilerim.
Hani seni gösterdik.
Sofra hazır. Yemek hazırlamaya gidiyorum.